Ya
Tamam.
şimdi burası böyle şemdirdir. Bak bu tarafta da Göv'dür, küçük göv diyorlar. Orası büyük gövdür. Bak buradan ötesi Kelmiyer'dir. Bu dağın arasında.
Kelmiyer'den Şaviye Çırık var.
Şaviye Çırık var oradan. Efendime söyleyeyim. Bu su da Çöle'ye gidiyor.
Her fisi.
Bu Çöle'nin şeyi su buradan geliyor. Yani Ankara.
Bu bundan gidiyor.
Ha, bu Fırat'ın bir koluydu bu su.
Bu.
Tabii bu Murat yani Murat'tan Fırat oluyor.
Ha, Murat. Ha.
Bu Fırat'ın bir kolu, bu zaten Fırat'ın kollarıdır. Bu oradaki su, bunlar hep Fırat'ın kollarıdır. Bak burada şey, ondan sonra burada toplanıyor. Aşağı Çöle'ye, Çöle'nin ziraatları var, oraya gidiyor. Oradan da Murat'a gidiyor.
Şeyin Musveli nerede?
Musveli de. <laughs> Bak o tepeler Musveli'dir. <laughs> Sen o meşe ağaçları var ya.
Hani bizim Gola dırp nerede? Gola dırp değil, gola.
Böyle değil, burası değil.
Gola Buradır.
Burasıdır. Buradır.
Bizimki neydi?
Ya seninki dere du değil.
Dere du.
Dere Dudi.
Dere du yukarıda kaldı. Biz orada çağırdık.
Babam güzel dere duyu da çekti hani şimdi yani.
Bak, Dere Du var, bir de Gayda Beşayi.
O da bizimdir.
O da sizin yani sizin-
Niye sen demişsen gıyda o şeyi hacı abi?
Ya orası sen bilmiyor, her şeyi bilersen ya.
Babam biz ne için buraya gelmişiz? Hasan Başkan.
Yarısını gel. Hayırdır?
Şimdi biz o kay yol neye geldik yani?
Geldin de yani hepsini mi alacaksın?
Geldik sınırlarımızı çizelim babam.
Yo yo, yarısını bil, yarısını bilme. Hacı Ali öyle. Olur mu ya?
Şimdi bütün Musyanlıları bence çağırın.
He.
Herkes gelsin kendi malını öğrensin. Yoksa bu Aladdin abi buraları işgal edecek gibi görünüyor.
Vallahi- Vallahi Başkan nereye?
Vallahi yarısını göstereceğim, yarısını. Ya tamam göstersen biz ne yiyeceğiz ya?
Sağ başkan. Nereye bakıyık diye börülerindir, börülerindir. Babam hani şimdi bu köye börülerindir yani.
Ya sen Ya tencere kalmış.
Ya büyük tencerelerin nerededir?
Bizimki şeydir. Siniydi.
Kışkanedir.
<laughs> Bizimki siniydi.
Yani bura börü, bura börü, bura börü. E burası
Burası cibuların.
cıbıların.
He.
Babam cıbıların ortağıyız biz de. Sonuçta fırında da ortaktık.
Ha o zaman tamam.
Yani şipa cıbıl ortak değildi babam.
Tamam.
E ne fark ediyor yani şimdi?
La paşam.